Hey arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben Apo Juan. Bugün sizlerle beraber en efsane, en dekorasyon, en anormatik videolara bakacağız. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Buraya bıraktığım Instagram adresinden de beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Maşallah yirmi bine doğru gidiyoruz Instagram'da. TikTok'ta da çok diyorum, Allah Allah söylettirdi. Kesin TikTok'a başlayacağız galiba. YouTube'da da beş bin aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Beni sevdiğinizi bilmiyordum açıkçası. Doğru konuşayım ama seviyormuşsunuz. Neyse, laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Bizi nasıl bir dekorasyon bekliyormuş? Evet, ilk olarak bir dağınık bir ev bekliyor bizi. Adam o ev odayı topluyor. Ev demeyelim de. Odayı topluyor. Çok berbat bir oda bu arada. Ha.
Oğlum hangi insanoğlu bunu bu şekilde kullanabilir ki arkadaşlar?
Bunu harika bir dekorasyon haline getirecek. Düzeltecek sağını soluna. Harita orada zaten berbat gözüküyordu. Sağ duvar, oha. Yatağın altından ne çıktı ya? Yani bu ortama, bu arka plana bu şekilde olur mu? Neden olmasın? Buna bir şeyler geliyor. Stüdyo kuruyorum dedim ya. Bunlardan bir şey kapıyorum ben şu anda, biliyor musunuz? Elinize kolunuza sağlık. Buradan çok teşekkür ederim. Bu videoyu bize hazırladığınız için, bu videoyu bize gönderdiğiniz için. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videolar beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan giderek kanalımıza abone olabilirsiniz. Ufak bir şey söyleyecektim ben videonun ortalarında söyledim, böldüm. Videonun sonunda hazırlarım demiştim. Arkadaşlar, bir şeyi başarmak her zaman iyidir. Her zaman başarsınız. Nasıl bir şekilde başarsınız? Pes etmemek. Mesela ben bu YouTube'a başladığımda bir buçuk yıl falan oldu bu YouTube'a başlayalı arkadaşlar. Çok duyum aldım. Ama öyle bir duyum aldım ki sen bunu yapamazsın, sen izlenemezsin, sen bu şekilde yapamazsın ki ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Az çok da izlenmesek de yine başarıyoruz. Yaklaşık beş bin aboneye geldik. Bunu bana söylediklerinde yüz elli iki yüz aboneydim arkadaşlar. Yani pes etmedim. Onlar söyledi, ben azmettim. Onlar söyledi, ben azmettim. Onlar söyledi, ben azmettim. Hırs yaptım kendime. Büyük bir hırs yaptım ve başarmaya da devam edeceğim. Başaracağım da. Çünkü ben buna inanıyorum. İnanıyorsanız başarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.